Gördüm. Sen bir yat aşağı.
Bir attı iki.
Sen dayı bir yat aşağı. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Doğan, yeni video hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber pubg Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Evet, uzun zamandır istiyordunuz, ben de çekeyim dedim.
Evet.
Kanka, güzel bir silah verirsen oyun bize. Bir silah ver. Silah silah, ne olur silah ver bize. Bayağıdır çekmiyordum arkadaşlar. Dedim çekeyim. Bugün yanımda WENZiO var. Yani Asım var arkadaşlar. Onun kanalda açıklama kısmında abone olabilirsiniz isterseniz.
Nasıl falan? Ne oluyor?
Adam var adam.
Dört bir yandan sardılar etrafımızı.
<laughs> Ya oğlum. <laughs> Tövbe.
Çok yakın kanka. Gel abi, gel abi.
Üstten gideceğim.
Aşağı atladı. Bir nak.
Helal.
Bir tane daha var.
Saldır aslanım.
İki nak.
Yat oğlum aşağı. Bir kal lan.
Üç nak.
Arkadaşlar RP görevi var. Ben bunları bitireyim de. Aha adam. Vallahi gördüm seni kanka. Billahi gördüm seni. Selamun aleyküm. Hayırlı işler. Antep kızları. Nazlı cilveler. Yat aşağı. Oğlum ağzım canı oldu lan. <laughs> Kankam biz geldik kankam. Biz geldik. Nasıl gidiyor hayat? Hayat bence bayağı güzel gidiyor gibi kanka. Büyük ihtimal
Lan alsana.
bomba atacağım kanka ben.
Doğan dur Doğan.
Dur dur.
Hayır.
Ananı avradını, ananı avradını, ananı avradını.
Ne oluyor?
<laughs> İkisi de patladı.
<laughs> Ne yaptın lan?
Oldu.
Oğlum ne yaptın?
Kanka ya bomba attı, ikisi de gitti, geberdi, Allah rahmet eylesin. Maskara nefret ediyorum ya.
Lan amına koyayım. Seni bildik birisi kalmış amına koyayım.
<laughs> Ya oğlum. <laughs> Kanka dur bak şimdi izle bunu, izle bunu. Böyle atılır oğlum, bekle dur.
Ya kafana sokayım.
<laughs> Oğlum bu nasıl böyle atıldı? Kanka vallahi bilerek olmadı.
Oğlum dur. Şunu uzatayım.
Bozuk.
Nasıl lan?
Adamlar var lan, adamlar var. Dur salıyorum burada.
Öldüm. Sal.
Ananı avradını, kör oldum.
Amına sikeyim ya. Kolumu sok.
Kanka basıyorum basıyorum ben basıyorum. Gel. Baskın basanın aslan parçaları. Selamun aleyküm.
Eyvallah.
Ya çaldın mı? Kanka geliyor bak, yine geliyor. Hop yattın aşağı kanka, yattın aşağı kan. 1 ve 4 mü attım lan? Nice. Gel gel gidelim. Bu arada arkadaşlar siz de aşağıdan video beğenmeyi, daha çok pubg Mobile videosu istiyorsanız yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Ne kadar çok like ve yorum atarsanız o kadar çok pubg Mobile videoları atarım, haberiniz olsun. Bunu da söyleyeyim buradan. Adamlar sık kanka sık, Morde'ye dönüş be. Dur. Lan lan lan, hayır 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 hayır. Allah kahretmesin, nasıl düştüm buraya? Bir dakika, bomba atacağım oyun içinde.
Tut. Nasıl bak? Ya oğlum.
Atmasını da ben attım buraya.
<laughs> Ya kafana. Dur. Tut şunu. Düştü. <laughs> Kanka kafana yazık sadece. Alıyorum ben ya. Kanka Rezon var, ben de alıyorum. Allah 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 Allah. Adam burada lan. Sen yat aşağı.
Ne yapıyor bu mal?
<laughs> Ne bileyim kanka, benim gelmemi beklemiş herhalde.
Kolumu yapmaya çalışıyor.
İşsiz bu adam ya. Güzel güzel. Aha. Oha lan.
Kafa götünü sikeyim ya. 3 tane attım.
Bir şeyler oldu ama gel oraya basak ya. Araba nerede?
Ama bu kristaller ne iş oradaki?
Araba. Oğlum yanıyorum lan ben. Bekle dur, ben de alacağım bunu. Allah'ım. Kanka sen de yanıyorsun gibi. Ben git alıyorum aga. Hadi bakalım.
Geliyorum dur.
O sabitte duramıyorum ki vuracak diye. Gördüm seni bu arada.
Amına koyayım gözüme saç girdi.
Gördüm. Sen bir yat aşağı aga.
Kafaya attım ki. Bekle bekle çok uzağım.
Baya yaklaştım lan ben bunlara. Lan bomba atıyor, bomba atıyor. Dur dur dur. Sen hayırdır bana bomba atıyorsun lan? Ya biz bomba böyle atılır. Dur atacağım.
PSS var üst kattakinin.
İzle izle tut.
Bomban yok mu amına?
Boom. Nasıl la? Aldım kanka ben. Çık göster, çık göster, çık göster. Alt katta. Sen bir yat aşağı. Bir dakika biri geliyor. Sen de yat. Yok, son bir kaldı.
Öldüler mi lan?
Son bir dayı.
Bu da solda.
Önümde önümde.
Ciddiyim.
Yani bu baygınmış. Duvar dibinde.
Öldü lan.
<laughs> Önce söylesene oğlum, ben ne bileyim. Güzel güzel, burayı temizledik. Arabası vardı dayı, ben yanlış görmüşsem şurada araba gördüm. Onlar da gidelim lan. Vallahi varmış, gel gel. Benzin de var.
Alabiliyoruz. 15 dakikada.
Vay be. Neyse uzun zamandır PUBG Mobile videosu atmıyordum arkadaşlar.
Can mı lan?
Öyle işte. Ana!
Sikeceğim mi?
Allah bismillah. İbneye bak.
Oldu.
Lan yatmış buraya. Ben dalga geçe geçe gidiyordum. Hep buradan falan geçiyordum. Az kalsın da gidiyor kansın satayım.
<laughs> Adam var kanka.
Sıçacağım istedim oğlum burada yapmak istedim.
Ya hangar.
Nerede? Dur. Oğlum ben burada şey çok güzel kulübe yaptım kendime.
Kanka oradan izliyorsun ama beni.
Geri gel geri, ben koruyayım seni. Lan yapma lan.
Oha lan.
Selamünaleyküm geliyorum lan, ölme lan.
Dur dur kitleyim dur, çok grozos var kanka, çok vuruyor.
Hangar içi mi?
<laughs> Bekle dur. Yakacağım onu ya. Sen cehennemde cayır cayır yanacaksın.
Aman koyayım, bombayı bana attın.
Dur taktiği izle aga bir dakika. Şunu şuraya atabilir miyim? Tamam. Ben geliyorum aslan parçası. Bittim bu arada, öldün sen. Geçmiş olsun. Hiçbir şey alamaz aga seni veren ona. Ayaz. Allah bomba neydi oğlum? Ne yapıyorsun? Beni mi öldüreceksin lan?
Öldün mü?
Kafayı yemiş. Neyse.
Aga be. Oğlum ben ne güzel kulübe yapmışım kendime ya.
Alandaki en güzel yer alacağım aga. Lan.
Neydi lan, neydi lan?
Oğlum sen bende bir yok oluyorsun bir geliyorsun lan. Bu nasıl bir şey?
Dur. Çatıya çıkacağım.
Önümüzde adam var. Yok yok direkt bu evde. Hayır hayır hayır.
Biri baydım, biri kaldı.
Aslan parçası ben seninkini çekebilir miyim?
Bu molotof da bayıldı beni orası.
Çekemem.
Geri çıkabiliyor muyum lan?
Geliyorum kanka geliyorum. Geldim geldim.
Yanıyorum amına. Fuat abi.
Lan görev var diye bitirmeye çalışıyorum bu arada arkadaşlar. Yorumlarda linçlemeyin beni, yoksa bitirmeye oynayan birisi değilim. Ne? Bir dakika. O duvarın arkasındaydı en son ama.
Orada mı?
Nereye gitmiş lan? Gördüm. Sen dayı bir diğer aşağı kanka, bura bitti.
Bak.
Nereye lan?
Oğlum o ne lan?
Marked a location.
Adamlar oraya buz diyarı yapıyor. Kutup yapmış adam.
<laughs> Oğlum.
Şarjdan şey çıktı.
Kanka arabayla gitmemiz lazım yoksa biz hayatta arana giremeyiz ha.
Adamlar kutup yapmış orayı. Bir baygın.
Helal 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 oyna.
Bomba var mı ya? Bomba Dur, kullanıyor.
Biz geliyoruz aslan parçaları. Siper alın siper. Gerçi siper almanız da bir işe yaramayacak ama. Hadi oğlum. Oo aslan parçasına bak. Çıkar göster lan. Ya siper. Göstermiyorsan ben gelirim. Sıkıntı mı aslan?
Bir dakika.
Sağ geldi, sağ sağ.
Oha.
Ananı sikeyim, kilim yok.
Tamam öldü. Dayı bunlar rushlayacak şimdi, bana gel. Dur dur.
Bak.
Bir dakika aga. Onlar gelmiyorsa biz gideriz.
Gördüm kanka, yuvarlağın yanında.
Sen bir yat aşağı. Çektim.
Çektim o kili. Çekmişsin hele. Öbür de şurada solda.
Oynuyorum aga, oynuyorum.
Arabanın orada mı yatıyor lan o?
Lan lan sağda sağda. Nerede? Sen değilsin oğlum. Oynuyorum kanka direkt. Alan dışında kalacak ya. Bana gel. Bana öl lan. Bana öl. Asıma değil. Adamsın lan.
Helal be.
<laughs>
20 kilo aldın amına koyayım.
Karşıma aldım zaten. <laughs> 20 kill.
Harbiden ne almış amına koyayım.
Aga güzel maçtı bu arada arkadaşlar. Siz ne diyorsunuz? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın.